Herkese merhaba arkadaşlar. Gamer İkili kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Kortay.
Ben de Tulgar.
Bugün sizlerle birlikte dediğimiz gibi her gün yeni hesap açıyoruz demiştik. Gördüğünüz gibi XX Kortay'a XX 1001 kupayım arkadaşlar. 1001 türlü kutu var. <laughs> Evet. Sıfırdan tam olarak 38'e kadar açacağız. Yani 37 ama bonuslu olduğu için 38.
Evet arkadaşlar.
Tulgar misafir.
Arkadaşlar ben misafirim, hiç konuşmayacağım. O kendi açacak. Önceki videodaki gibi.
350'den tam olarak 1000'e kadar var arkadaşlar. Evet. Kupa yolundan başlıyoruz. Bu videoya like gelsin arkadaşlar. 5 like falan gelirse sevinirim. Evet. Başlıyoruz. Hemen bol savaşını aldık. Güzel. Arkadaşlar ben Nita'yı maxlamaya çalışıyorum bu hesapta. Nita'ya verdim hemen güç puanlarını. Videonun sonunda zaten arkadaşlar. Hop. Güzel. Nita güç puanı hadi be gelmedi. Videonun sonunda arkadaşlar güzel, tamam Jesse geldi. Videonun sonunda şey yapacağım. Nita'yı max, yani Nita'yı yükselteceğim arkadaşlar ne kadar yükselirse. Bence büyük kutudan bir şey gelir ya, değil mi?
Gelir. Aynen çıktı.
Aynen geldi, tamam.
Dur bir dakika arkadaşlar.
Kesin Rosa diyorum ben.
Ben de. Barley.
Barley güzel, tamam. Barley geldi, çok güzel, tamam. Bakalım yine enderleri maxlayacak mıyız? Hızlı olalım. Bakalım arkadaşlar. Açtım ücretsiz kutuyu, tamam. Etkinlikleri al geç. Hemen şuradan. Şunu Nita'ya veriyorum. Pardon. Tık, açtım, bir şey çıkmadı. O 200 katlayıcı iyi oldu. Bro alıyoruz. Ve Brock da geldi. Güzel oldu, tamam. Şimdi hemen buraya geliyoruz arkadaşlar. Dükkandan iki tane kostümü de sizin için açmadım. Barbar Kral Bull ve bunu alıyoruz arkadaşlar. Jesse. Güzel, tamam. Devam edelim. Şimdi Brawl Pass'e geçiyoruz. Başlıyorum. Açtım büyük kutuyu, güzel bir şey çıkmadı. Güzel mi? Niye güzel dedim harbiden. Açtım. Bir şey çıkmadı.
Evet.
Olsun. Bakalım neler çıkacak. 10 elmasımızı aldık. Devam ediyoruz. Bakalım. Ve geldi. Poco geldi. Vay güzel. Poco geldi. Çok iyi oldu Poco'nun gelmesi. Tamam. Enderleri maxlamaya çalışıyoruz şu an. Tamam. O 200 katlayıcı güzel. Ücretsiz kutuyu açtık, bir şey çıkmadı. Bundan 5 alacak zaten. Şöyle açalım. 5. Aynen tamam. Devam edelim. Hemen Nita'ya veriyoruz bunu arkadaşlar. Açıyorum. Jackie. Vay güzel. Aynısı gibi oldu ha. Yeni Jackie çıktı arkadaşlar. Güzel oldu, tamam. Devam ediyoruz. Açtık büyük kutuyu, tamam. Yine elmasımızı da alıyoruz. Arkadaşlar bu arada dükkanda 60 elmasa mega kutu var. Onu da açacağız. Açalım. Bir şey çıkmadı. Açalım. Bakalım bundan da 5 yazacak. Aynen tamam. 200 katlayıcı da geldi. Hop.
Bakalım başka bir şey çıkacak mı, onu merak ediyorum ben. Bu şeyden, Brawl Pass'ten. Biraz az da açalım arkadaşlar. Çok sıkıcı oluyor. Hemen Nita'ya veriyorum. Tamam. Oh! Arkadaşlar!
Tara çıktı. Arkadaşlar, Tara çıktı.
Oha!
Oha arkadaşlar. Tara çıktı.
Tara çıktı.
<laughs>
İşte bu. Bir dakika, biraz sonra seviniriz, şunu bitirelim.
Tara çıktı.
Abi şu an nasıl Tara çıktı?
Gerçek mi bu?
Abi 400 Tara çıktı.
400 katlayıcı geldi. Oha!
Daha bir şey çıkmaz zaten.
Hiçbir şey çıkmaz bence de. Ücretsiz kutudan Tara çıktı arkadaşlar.
Oha, Tara çıktı. Bayağı yol Tara'nın çıkması. Oha.
Tara çıktı arkadaşlar.
İki tane büyük kutumu açayım, bir tane mega kutumu açayım.
Bence iki tane büyük. Ya mega kutu aç ya. Mega kutu aç. Sen 6 yazdı.
6 yazdı.
6 yazdı.
İşte bu 6 yazdı. Bastım. Pam geldi.
Pam çıktı.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ne oluyor?
Ve 200 katlayıcı.
200 kalıcı.
Oha.
Arkadaşlar ne oluyor? Oh.
Arkadaşlar. Oha. 7 karakter geldi bu sefer.
7 karakter geldi.
Jessie, Brock, Barley, evet, Poco.
Arkadaşlar Jessie, Brock.
Tamam bu. Pam ve Tara. İşte bu. Hemen arkadaşlar şunu hızlı bir şekilde maxlayalım. Şöyle hop hop hop. Ve bunu da alt seviye yaptık. Evet, bu videomuz bu kadar da Tara çıkardık ve Pam çıkardık. Umarım videoyu beğenmişsiniz bir video. İşte bu video. İşte bu. İşte Tara ve Pam çıktı. Videonun başlığı çıktı zaten. Bu videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.